Sen yalan söylemezsin Dua. Öyleyse anlat. Bana korkudan mı sarıldın yoksa anılardan mı?
Belki bu gözyaşları seninle ilgilidir. Ama benim seninle bağım yok artık. Yollarımız farklı.
Öyle mi? Yollarımız farklıysa nasıl tekrar tekrar kesişiyor Dua? Neden sürekli karşılaşıyoruz?
Tesadüfen olmuyor Müstecap. Bence karşılaşmamızın sebebi senin bilerek önüme çıkman.
Biri Tanrı'ya inanmıyorsa, yarattıkları da o kişiye inanmazmış. O yüzden artık bu konuda bir şikayetim yok. Belki yine bana inanmayacaksın. Ama senin Rabbin benim de Rabbimdir. Ve ben ona seslendim. Ondan talep ettim. Eğer duygularımda biraz dürüstlük varsa, duayı karşıma çıkar dedim. Ondan özür dileyeyim dedim. Ve bir baktım sen karşımdasın. Senin benimle bir bağın yok. Ama belli ki Allah'ın varmış.
Bunları neden söylüyorsun? Bunların ne anlamı var?
Bunları söylüyorum çünkü senin imanın beni bir koku gibi büyüledi. Eskiden insanlar kitapların içine çiçek koyarlarmış. Sen de dini benim aklıma soktun.
Artık yanımda olmasan da fark etmez. Senin Rabbin bundan sonra benim yanımda. Hadi seni bırakayım artık. Bunun için bir yabancıya bile güvenebilirsin, öyle değil mi?
Sana yalan söylüyor Dua.
Bunu nasıl söylersin Dayan?
Çünkü ben senin gibi saf, masum, basit düşünen bir insan değilim. İnsanların yalanlarını ve hilelerini çok iyi anlayabilirim. Burada dinimizle, imanımızla dalga geçen müstecaptan bahsediyoruz. Kur'an'a eski zaman hikayeleri derdi. Hiçbir güç, hiçbir sevgi, hiçbir iyilik onun hatasını kabul etmesini sağlayamaz Dua. Birkaç ay içinde o kadar çok değişti ki bunları unuttu, öyle mi? Yapma Dua. Bu kadar zamanda mevsimler bile değişmez. Gökyüzünün rengi bile değişmez. Bir insanın kalbi nasıl değişsin?
Bence insanın kalbi bir anda değişebilir Dayan. Allah sevgisi göklerin aydınlanmasından bile daha hızlı etki edebilir. Zerre. Bir zerrenin ışığa dönüşmesi gibi karanlık bir gecede parlak bir güne dönüşebilir.
Dua, dua. Dua, seni yalanlarla tuzağına düşüren kişiden bahsettiğimizi unutuyor gibisin. Neden söz ediyorsun sen? Evlenmeden önce sana asılsız sözler vermişti. Evlendikten sonra verdiği her sözü unuttu değil mi? Eğer Şiza bize gerçeği söylemeseydi, bugün belki de o inançsızla mutlu mesut hayatın olacaktı Dua. Yaptıklarını hiçbir zaman sana söylemezdi.
Ama Dayan, artık onunla hiçbir bağım yok. Neden şimdi karşıma çıksın? Neden mümin gibi davransın? Ne çıkarı var?
Çünkü onu yaratan Allah'ı inkar edecek kadar zalim biri o. O kadar kibirli ki birinin onu reddetmesine tahammül bile edemiyor. O büyük gururuna seni kurban etmeye çalışıyor ama bu sefer ona izin vermeyeceğim.
Ne oluyor oğlum?
Neden? Bunu beğenmedin mi?
Beğenmek mi? Mutluluktan ölmüş olabilirdim. Gözlerime inansaydım eğer.
Dua et, o da buna inansın. Çünkü eğer buna inanırsa tekrar yaşayabilir. Zavallı bensiz ölmek üzere.
Kim? Kimden bahsediyorsun?
Dua. Onunla görüştüm. Gözleri yaşlarla ıslanmıştı. Hiç gülümsemiyordu. Yanakları bile solgun yapraklar gibiydi. Benden uzak, benden ayrı. İçi boş bir ağaç gibi. Ve öyle ağaçlar uzun süre ayakta kalamazlar. Hafif bir rüzgar yüzüstü düşmelerine sebep olur.
Yani sahte inancını ve göstermelik ibadetlerinin dua üstünde etkili olacağını mı düşünüyorsun? Hı?
Büyük bir amaca yönelik savaşlar bazen tahminle kazanılır.
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Ayrılığın ve uzaklığın onu ne kadar zayıf düşürse de dua asla düşmez. Çünkü imanı düşmesine izin vermez. Ona kıyasla benim inancım gerçekten zayıf. Ama zayıf inancım bile bana izin vermedi, biliyorsun değil mi? Mahkemede oğlumun lehine ifade veremedim. Rabbime olan sevgim oğluma olan sevgimi yendi. Ben bile sevginin önünde eğilmedim. Duayı nasıl eğebilirsin? Hı?
Bekleyip göreceğiz anne. Bekleyip göreceğiz.
Evet. Bekleyip görelim bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.